Anne, anne. Baba, baba. Bebek, bebek. Abi, abi. Abla, abla. Anneanne, anneanne. Babaanne, babaanne. Dede, dede. Su, su. Süt, süt. Mama, mama. Göz, göz. Burun, burun. Ağız, ağız. Dil, dil. Diş, diş. Kulak, kulak. El, el. Ayak, ayak. Parmak, parmak. Kapı, kapı. Masa, masa. Sandalye, sandalye. Kalem, kalem. Silgi, silgi.